Basit numaralardan büyük illüzyon gösterilerine kadar neredeyse herkes birazcık sihri sever. Çoğu zaman fark edemesek de bu oyunlar genellikle göründüğünden daha kolaydır. İşte herkesin yapabileceği 10 basit sihirli numara. HAVALANAN KUPA. Muhtemelen yapabileceğiniz en basit numaralardan birisidir. Strafor bir bardağı havaya kaldırabilmek için ihtiyacınız olan şey biraz el becerisi ve biraz da mizah anlayışıdır. Bu numarayı en iyisi boş bir bardakla deneyin. Bardağın devrilmesi ve içindekilerin etrafa dökülmesini tabii ki istemezsiniz. Sihirbaz bardağı seyircilere gösterir. Daha sonra bardağı sıkıca kavrar ve bu sürede baş parmağını çaktırmadan straforun içine doğru iter. Baş parmağı bardağın içinde olduğu için baş parmağını oynattığında karşıdan bakılınca bardak kendi kendine havada süzülüyormuş gibi görünecektir. Gösteri sonunda bardaktaki deliğin fark edilip numaranın ortaya çıkmaması için bardağın buruşturulup bir kenara fırlatılması tavsiye edilir. Bu sayede gizemini koruyacak ve aynı gösteriyi tekrar tekrar sergileyebileceksiniz. ELMA ÇATLATMAK. Bir elmayı sadece iki elinizi kullanarak ortadan ikiye bölmek çok da kolay bir iş değildir. Bu yüzden birisi bu yeteneği sergilediğinde neredeyse sihir kullanıyormuş izlenimi bırakır. Bu numara için ihtiyacınız olan tek şey bir elmadır. Elma ile sapının birleştiği noktadan baş parmağınızı birleştirerek elmayı mümkün olduğunca sıkı kavrayarak baskı uygulamanız daha kolay yarılmasını sağlayacaktır. Baş parmağınızı bulunduğu noktada hafifçe ovalayarak sıkın. Diğer parmaklarınızı elmanın çevresinde dolamanız kuvvet almanıza yardımcı olacaktır. Baş parmağınızı dışarı doğru döndürerek kuvvetlice çekin ve işte elma sihirli bir şekilde ortadan ikiye ayrıldı. HAYALET BOZUKLUK. Bu numara için 2 adet büyük bozuk para gerekli. En uygunu 1 TL olacaktır. Ancak bulamazsanız 50 kuruş da iş görecektir. Bu numarada biraz hızlı refleksler ve biraz da göz yanılması kullanılır. Her iki elinizin işaret parmakları arasında iki bozuk parayı tutun. İki parayı parmaklarınız arasında hızlıca ovalamanız ortalarında üçüncü bir hayali bozuk para varmış gibi bir illüzyon yaratacaktır. Baş parmak çıkartmak. Bir başka kolay numara. İşte size baş parmak çıkartma oyunu. Herhangi bir yardımcı malzemeye ihtiyaç duymadan her yerde ve her zaman bu numarayı sergileyebilirsiniz. Bu oyun genellikle çocukların ilgisini çekecek. Ancak optik yanılgı yetişkinleri de hayrette bırakabilir. Bu numara esnasında sihirbaz baş parmağının elinin geri kalanından ayrılıyormuş gibi görünmesini sağlar. Diğer elinizin işaret parmağını baş parmağınızın ucuna yerleştirin. Bu sırada baş parmağınızı elinizin içinde saklayın. Elinizi kaydırmanız baş parmağınızın olduğu yerden ayrıldığı izlenimi verecektir. Bu gösteri aslında bir miktar ürkütücüdür. Kaybolan çeyreklik.
Kaybolan çeyreklik numarasını sergileyebilmek için önceden bir miktar hazırlık yapmanız gerekir. Sihirbaza bu gösteri için gerekenler küçük bir madeni para, madeni paradan bir miktar büyük alüminyum folyo parçası ve parayı tamamen sarmaya yetecek büyüklükte kare şeklinde kağıt parçası. Madeni paranın bir yüzünü alüminyum folyo ile kaplayın. Folyoyu paranın yüzeyindeki kabartmalı deseni alıncaya kadar bastırarak ovalayın. Gerçek parayı bir kenara ayırın. Ve işte madeni para görünümlü bir alüminyum folyoyla artık izleyicilerin karşısına çıkmak için hazırsınız. Alüminyum parayı avucunuzun içine yerleştirin ve bunu izleyicilere gösterin. Şimdi sıra parayı kaybetmeye geldi. Paranın üzerine kağıdı yerleştirin. Sihirli sözcükleri söyleyin, ardından kağıdı kaldırın. Ancak para halen olduğu yerde duruyor. Seyircilerden özür dileyin ve bir kez daha deneme yapmak istediğinizi söyleyin. Sonunda alüminyumu kağıtla birlikte sezdirmeden buruşturarak kaldırın. Seyirciye avucunuzdaki paranın kağıtla birlikte kaybolduğu izlenimi vereceksiniz. Yükselen yüzük. Bir cismin havaya kaldırıldığını ya da yükseltildiğini iddia eden gösterilerin hepsinin kendine has hileleri vardır. Yükselen yüzük numarası için gerekli olanlarsa sadece sicim halinde kesilmiş lastik bir bant ve bir adet yüzük. Üzerinde herhangi bir taş olmayan hafif bir yüzük bu numara için en idealidir. Lastik bandı yüzüğün içinden geçirin. Artık tek yapmanız gereken iki ucundan lastik çekerek germek. Lastik gerildikçe yüzüğün havalanarak süzüldüğü illüzyonu yaratacaktır. Aslında olan sadece lastiğin uzayarak yüzüğü havaya kaldırmasıdır. Ne olursa olsun yine de oldukça havalı bir gösteridir. Manyetik kalem. Manyetik kalem numarası biraz çalışmayla kolaylıkla ulaşabileceğiniz bir numaradır. Elinizin tersi seyirciye dönük halde kalemi avucunuzun içine yerleştirin. Daha sonra parmaklarınızı sıkın ve kalemi kavrayın. Ardından diğer elinizle de bileğinizi kavrayın. Elinizi serbest bıraktığınızda kalem avucunuzun içinde asılı kalmış gibi görünür. Asıl olansa bileği kavradığınız elinizdeki parmakla çaktırmadan kalemi olduğu yerde tutmanız. Bu gösteriyi sergilemenin bir başka yolu daha vardır. Numaraya aynen ilk gösteride olduğu gibi başlayın. Bileğinizi kavrayın, ardından bırakın ve kalemin avucunuzda durduğunu gösterin. Saat kullanıyorsanız ikinci bir kalemi kordonun arasına sıkıştırın. Bu kalem avucunuzdaki kaleme destek olup yerinde durmasını sağlayacaktır. Gizli kalemle desteklenmiş kalem avucunuzun içinde sihirli bir şekilde havada süzülecektir. SU TORBASINI DELMEK. Biraz bilimsel deney, biraz da sihirli numara. Doğru bir şekilde uygulandığında her zaman eğlendiricidir. Bu gösteriyi her ihtimale karşı mutfak ya da açık havada uygulamanız en doğrusu olur. Bu numara için ihtiyacınız olanlar ucu açılmış bir kalem, büyük bir lastik sandviç torbası ve su. Torbayı yarısına kadar ağzı rahatlıkla kapatılabilecek şekilde doldurun. Bir elinizle torbayı üstünden tutarken diğer elinizle keskin uçlu kalemi alın. Kalemi torbaya saplayın ve işte bir damla bile suyun dışarı taşmadığını göreceksiniz. Bunun sebebi torbanın yapısındaki molekül zincirinin kalemin ucunun etrafını sararak suyun dışarı taşmasına engel olmasıdır.
ANINDA BUZ. Sıvı haldeki suyu anında buza dönüştürmek sihirli bir numara olduğu kadar bilimsel bir deneydir. Buzdolabından çok soğutulmuş bir şişe suyu alın ve şişenin yan tarafına şiddetli bir şekilde vurun. Gözlerinizin önünde su sıvı halden katı hale geçecektir. Şişenin yanına vurmanızla oluşan enerji su moleküllerinin kristalleşmesine neden olur. Bu olaya bilimsel olarak çekirdeklenme denir. Su şişesinin aşağı yukarı 2 saat buzdolabında soğutulmasıyla bu gösteriyi gerçekleştirmeniz mümkün olacaktır. SÜZÜLEN KART. Nesillerce insanlar havada süzülmek ya da cisimleri havalandırmak gibi yetenekleri hayranlıkla izlemiştir. Bu illüzyonları sergilemenin pek çok farklı yöntemi vardır. Ancak en basit olanlarından birisi havada süzülen kart numarasıdır. Şaşırtıcı ölçüde basit olan bu oyunda sihirbaz kartın bir elinden ötekine havada süzülerek geçmesini sağlar. Bu etki izleyicilerden biraz uzakta ve hafif loş bir ortamdan faydalanarak sağlanır. SÜZÜLEN KART numarasını sergilemek için ihtiyacınız olanlar bir iskambil kartı, bir pipet ve tişörtünüzle aynı renkte bir parça iptir. Pipeti kartın arkasına yapıştırın ve ipliği pipetin içinden geçirin. Artık aslında ipin ucunda sallanan kart insanlara havada süzülüyormuş gibi görünecektir. Siz de bu numaraları deneyin ve ne düşündüğünüzü söyleyin.